Bir şey istiyorum. Heyecan, heyecan, heyecan.
İyi pazarlar, nasılsınız? Maşallah, maşallah.
Aşk ile yürüyoruz.
Beraber Ömer abinin köylüm benim. Oğlu da yanımızda sürekli, sağ olsun, Allah razı olsun.
Beraber. Selahattin abi. Hadi.
Derman oluruz derde. Erbakan'ın ismi var, hep dualı ellerde. Onların hürmetine durma, aşkla ilerle. Sevdalıyız ülkeye.
Ne mutlu. Bak sana diyor, daha önce vermedim, ilk defa sana vereceğim.
Hiç
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Büyük
Refah ile sevdalıyız ülkeye. Hizmet görsün Türkiye. Ahlaklı belediye. Yeniden refah ile. Betonlarda boğulduk, yeşilde nefes vardı. Şehirlerde beklenen bir çiçek ne bahardı. Ne rantçı ne örgütçü ne de heykelciyiz biz. Halka hizmetkar olup refahla geleceğiz.